Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yumurta büyüsünün olup olmadığını kontrol etmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi üzerinizde yapılmış olan yumurta büyüsünün olup olmadığını gösterir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde bir hafta bekletin. Bir hafta sonra kağıt yerinde duruyorsa üzerinizde hiçbir şey yoktur. Ama bu kağıt yerinden gitmişse bil ki üzerinde yumurta büyüsü vardır. O zaman bana WhatsApp üzerinden ulaşırsınız. Size ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çıktısını alın. Allah'a emanet olun.